Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Enfes bir tart kek ile sizleri karşılıyoruz bugün. Gördüğünüz üzere çilekli, muhteşem lezzetiyle sizleri bekletmeden tarife geçebiliriz. 2 adet yumurta kullanıyorum tart kek için. Ben normalde de bütün kek karışımlarımı zaten 2 yumurta kullandığım birçok takipçilerim biliyordur. Yeni takipçilerim de takip etmeye başladıktan sonra zaten alışacaktır her şeyi 2 yumurtalı yaptığımı. Ve içerisine 1 çay bardağı kadar şeker ilave edip çırptıktan sonra 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Çay bardağı ölçüsünde yapıyoruz bu tart kekimizi. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra yaklaşık 2,5 çay bardağı kadar un ilavesinde bulunacağım. Son olarak kabartma tozumuzu da ilave ettikten sonra kekimizin renginin sapsarı olması adına çay kaşığının ucu ile zerdeçal ekleyeceğim. Evet, az önce gördüğünüz üzere tuz ilavesinde bulundum ki kabartma tozunu daha çok aktif etsin diye. Evet, gördüğünüz üzere karıştırıyoruz. Rengi daha sarı, daha güzel olması adına kekimizin. Margarin ile yağlamış olduğum tart kalıbımın içerisine kek harcımı ekleyip 180 derece fırında alt üst ayarda pişiriyoruz. Arzu ederseniz fanlı ayarda da pişirebilirsiniz. Yaklaşık 20-25 dakika içerisinde kekimiz pişmiş oluyor. Kekimiz fırındayken biz bu sırada kekimizin kremasını yapalım. 2 su bardağı kadar süt ve 1 çay bardağı şeker ilave ettikten sonra 3 yemek kaşığı kadar un ekleyeceğim. Ocakta göz göz olup iyice kıvam alana kadar pişirdikten sonra 1 adet vanilya ve yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğiz. Ben o kısmı çekmeyi unutmuşum. Siz muhakkak ekleyin. Gördüğünüz üzere kekimiz başak renginde muhteşem bir lezzet ve görüntüyle hazır. Soğuduktan sonra süt ile ıslatıyorum. Pasta tadı ve görüntüsü vermesi adına. İpek gibi hazırlamış olduğum kremayla da kekimizin orta kısmını dolduracağız kremayla. Kremasını da sürdüğüm keki bir köşeye aldım. Şu anda evde jöle hazırlayacağız. Bunun için 1 çay bardağı kadar su, 1 tatlı kaşığı nişasta ve 4-5 yemek kaşığı kadar şeker ilave edeceğim. Jöle hazırlamamın sebebi meyveli pastalarda meyveler çok çabuk yıpranır, heder olur. Bunun daha uzun ömürlü olmasını sağlamak adına bu şekilde jöle hazırlıyoruz.
Ocakta iyice kaynayacak. Şöyle kıvam alıyor zaten. Kaynadıktan sonra koyulaşıyor. Bir fırça yardımıyla hazırlamış olduğum çileklerimin üzerine jölemden fırça yardımıyla süreceğiz. Bu çileklerimizin pastamızın üzerinde daha uzun ömürlü olmasını sağlayacak. Solmayacak. Yani 4-5 gün falan dayanır bu şekilde. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizlere bugün böyle harika bir çilekli tart pasta tarifi vermek istedim. Beni Instagram hesabım Kübra'dan Lezzetler'de de takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.